Evet, bugünkü videomuzda, çünkü beraber yapıyoruz hepsini, böyle bir sepet yapacağız. Daha önceki rafya sepetten yapılışı farklı. Bir de mesela diğerinde ip dolama yerleri, geçirilme yerleri falan çok gözüküyordu. Bunda gözükmüyor. Çünkü ilmekler şeklinde yapıyoruz. Bu yüzden bu daha farklı ve daha uzun sürüyor. Bana biraz zor geldi açıkçası. Mesela bunda dalıp gitmeyeceksiniz <laughs> örerken. Yoksa şöyle üçgen yapmaya çalışıyorum şuraya. Gördüğünüz gibi unuttuğum için o üçgen yok oldu. Evet, ben malzemelere geçiyorum direkt. Sonra devam edeceğim. Malzemelerimiz rafya. Şimdi bunda çok fazla rafya gitmiyor. Ama eğer bu sarma kısmını da şöyle ip kısımlarını da rafya ile yapacaksanız çok rafya gider. Çünkü yani ilmek atarak yaptığımız için sürekli şey bitiyor. Rafya bitiyor yani. Ben kağıt ip kullandım burada. Evet, o yüzden mesela rafyayı dolama kısmında kullanmayacaksanız sadece bir 70 gram, 100 gramlık bir rafya çok rahat işinizi görür yani. Şöyle bir sepet çıkartabilirsiniz, büyük bir şey. Ben daha yani ne kadar kullanmışımdır? 20 gram rafya falan kullanmışımdır. Şuna çok az gitti. Diğer malzememiz ise kağıt ipler tabii ki de. Kağıt ipler kurtarıcım benim. O yüzden kağıt ipleri çok kullanacağız. Ondan sonra tabii ki de şöyle bir iğne. Geçen videoda göstermiştim. Yani sepet videosunda göstermiştim. Oradan biliyorsunuz zaten malzemeleri. Bu tekniği denemiştim daha önce ama uzun sürdüğü için pek sevmiyordum yapmayı bununla. Ve şekil yaparken söylemek istediğim, zor şekilleri seçmeyin asla yeni başlıyorsanız. Hani böyle olur. <laughs> Kolayını yaptığım halde daldım gittim. Daha basit şeyler seçin. Mesela Pinterest'te bir sürü seçenek var. Hatta ben onların linklerini falan aşağı koyayım, böyle basit olanlarını. Ona göre yaparsınız. Yani sadece oradaki modeli takip edeceksiniz. Mesela burada 3 ilmek atmışım. Yukarıda işte 4 ilmek, işte bir üstünde 6 ilmek gibi hani arttıra arttıra çıkıyorum üçgende. Yani bunlar basit basit olanla başlayın. Mesela şu arka kısmını ve ön kısmını belirleyin ilk önce. Çünkü ip eklediğinizde ya da rafya eklediğiniz zaman şöyle çıkıntılar kalacak illaki. Yani ben tamamen temizleyemedim çünkü hani buradan keserim falan diye düşündüm. O yüzden bu benim arka kısmım. Bu da ön kısmım olacak. Daha düzgün tarafı. Tabii şunu da bir şekilde düzelteceğim. Üstünden falan geçeceğim. Bir üçgene benzetirim ben onu. Yani diyeceklerim bu kadar. Ben bu kadarını ördüm. Kalanını da sizinle birlikte devam edeceğim. Artık videonun sonunda bakalım neye benzeyecek göreceğiz. Yani ben çok uzatmadan çekeyim dedim artık. <laughs> O yüzden başka diyeceğim bir şey var mı düşünüyorum. Yok. Olursa da videonun içinde bir yerlerde söylerim diye düşünüyorum. O yüzden videoya geçebiliriz diyorum ve size iyi seyirler diyorum. Videonun sonunda görüşürüz. Bunun neye benzeyeceğini hep beraber görürüz.
İlk başlarken bir tutam rafya alıyoruz ve istediğimiz ipi iğneden geçiriyoruz. Sonra elimizle şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yuvarlağın bu arada saat yönünün tersine gideceğiz hep.
İğneyi geçirdik rafyadan. Şimdi uçta kalan kısmı sol taraftaki rafyaların içine karıştıracağız. Onu elimizde tutuyoruz. Tekrardan tam ortadan geçiriyoruz iğneyi. Bu sefer geçirirken fazlalık olan ipi alıyoruz ve altından yukarı doğru elimin altına aldım ve çekiyorum. Bir nevi orada düğüm oluşturuyorum aslında. Daha sonra sıkılaştırıyorum yavaşça ve tekrardan iğnemi <laughs> içinden geçiriyorum. Aynı şekilde ipi alttan geçiriyorum ve elimle sıkıştırıyorum orada ve içinden çekiyorum. Bu arada son kısma gelince biraz yavaş çekin. Çünkü düğüm bazen bozuk oluyor. Yani nasıl diyeyim, ilmekler oluşmuyor. O yüzden yavaşça çekip tam yan kısmına düğümü oturttuğunuz zaman çok iyi bir ilmek oluşuyor. İkinci sırada bunları daha iyi anlayacaksınız. Bu şekilde bu sırayı böyle düğümler atarak döneceğim. Tekrar geçiriyorum. Alttan geçirdim ve yana aldım. Bu işlemi unutmayın. Yani ters yapmayın. Saat yönünün tersine gideceğiz. Bunu da unutmayın. Hep alttan geçirip çekerken son kısımda yavaşça çekip ilmekleri yan yana oturtacağız ve döneceğiz. Daha sonrasında ise biraz ördükten sonra iki taraftan çekip halkamızı birazcık küçültüyoruz. Çünkü ilk başlarken halkanın küçük olması gerekiyor. Çünkü çok büyük olursa ortada kocaman bir delik oluşacak. Ve çektikten sonra istediğimiz boyuta getirdikten sonra aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Sol taraftaki rafyayı her zaman halkanın etrafından döndürerek ilerleyeceğim. Çünkü o ikinci sıraya geldiğimizde üçüncü sırayı, dördüncü sırayı işte yukarı çıkana kadar hep o halkayı yuvarlayarak gitmemiz gerekecek. Şimdi ikinci sıraya başlarken benim ipim de bitti. İp eklemeyi de göstereyim. Aldığım ipi aynı şekilde diğer ilk başladığımızdaki gibi diğer rafyaların içine karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu ilmeklerin içinden geçeceğim. Ve rafyanın altından, üstünden değil. Çünkü rafyayı yürütüyoruz içinden. Hemen ilk ilmeği buluyoruz oradan. İkinci sıraya başladığımızdaki ilk ilmekten geçtik. Hemen gene alttan üste doğru getireceğiz ipimizi düğüm atarken. İpimi alacağım ve altından geçirip Şöyle elimin kenarına alıp çekeceğim. İlk düğümümü, ikinci sıranın ilk düğümünü atmış olacağım böylece. Hem de ipimi oraya sabitlemiş olacağım. Bu şekilde her ilmeğe birer kere batacağız. Ama bazen çok geniş boşluklar oluyor. O boşluklardan dolayı ikişer kere de batabilirsiniz. Ben bazılarını da öyle yaptım. Çok fazla açıklık olmasın diye. Çünkü kullandığım rafya değil, renkli rafya olsaydı boşluk bırakmıyor. Kağıt ip olduğu için birazcık boşluk kalıyor. Bazen iki kere batmak iyi olabilir. Evet, gördüğünüz gibi ilmeklerin içine batıyorum. Birinci sırada yaptıklarımın. Aslında çok basit gibi gözüküyor ama çok zaman alıyor. Bu şekilde diğer sıraya kadar sürekli orayı döneceğim. Bu arada ilmekleri üst kısımlarının sürekli tam karşıya bakması gerekiyor. Çünkü yan yana koyuyoruz. Yani tabanı oluşturuyoruz. Yukarı çıkarken de yukarı baktıracağız ilmekleri. Oraya gelince onu da göstereceğim size. O yüzden hep karşı tarafa bakmasına dikkat edin ilmeklerin. Sıra sıra gidecek. Şimdi bu aşamada şöyle üçgenler yaptım ben. Üçgenler yapmayı göstereceğim size. Bir tanesini bozmuşum hatta. Gördüğünüz gibi alt sırada 3-4 ilmek atmışım. Siz tekle başlayıp 2, 3, 4 diye de yukarı doğru çıkabilirsiniz aslında. Hemen alttakini gördüğünüz gibi 3 ilmek falan yaptım. Yukarıdakinin bir yanından başlayıp bir yanından fazlasından bitireceğim ilmeği. Evet, yeşil ipi diğerlerinin içine karıştırıyorum. Yani bu ipi de yürütüyorum mesela örneği yaparken. Tekrardan ip ekleyip kesmeye hiç gerek yok. İçinden yürüteceğiz.
Şimdi yan tarafından başladım. Turuncumu oraya koydum, sabitledim. O bana ince geldiği için oraya ben 2 ilmek yaptım. Çünkü turuncunun da belli olmasını istiyorum. Biraz ince geldi turuncu. Evet, onun diğer yan kısmına, fazlasını oraya kadar turuncuyu yürüteceğim. Evet, sonuna geldim artık. Gördüğünüz gibi son ilmeğimi de yaptım. Gördüğünüz gibi minik bir üçgencik olacak. Aslında alt tarafına biraz daha fazla, yani bir sıra daha yapsaymışım daha tam üçgen, üçgen olurdu ama olsun. Yukarı doğru böyle arttıra arttıra geleceğim istediğim büyüklüğe gelene kadar. Hemen turuncuyu kenara aldım. Gördüğünüz gibi yeşile iğnemi geçirdim. Yeşilden devam ediyorum. Turuncuyu artık rafyaların arasına karıştırdım. Diğer örneğe gelene kadar turuncu rafyalarla birlikte yürüyecek ipin içinde. Her renk değiştirmede dediğim gibi kesmeye gerek yok. İpi hep içten yürüterek devam edeceksiniz.
Şimdi burada rafyam da bitti. Rafya eklemeyi de göstereyim. Rafya eklerken de aynı ip ekliyormuş gibi yapacağız. Çok kalın olmayacak şekilde önceki rafyanın kalınlığına göre bir rafya seçip uçlarını düzeltip ekliyoruz. Ben ön tarafına doğru yaptım size göstermek için rafyanın nasıl eklendiğini. Sonra onu arkaya aldım gerçi. Yani siz arka tarafına sepetinizin önünü arkasını belirleyin. Arka tarafına rafyayı ekliyorsunuz. Aynı şekilde içinden yürütüyorsunuz. İlk önce rafyayı sabitlemek için sıkı sıkı birkaç ilmek atın. Daha sonra o fazla kısımlarını arkadan temizleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde çıkmaz zaten oradan. İlmekler onu sıkı sıkı tutuyor. Gördüğünüz gibi birkaç sıra ilmek atacağım. Daha sonra onu oradan temizleyeceğim. Siz önden yapmayın bu arada. Ben sonradan çevirme <laughs> imkanım vardı. Çevirdim onu ama siz direkt arkadan alın rafyayı. Hani rahat göstereyim size diye bu şekilde yaptım. Şimdi yukarı çıkmayı göstereceğim. Şuradan başlangıç yerime gelene kadar, o ortadaki ilk başladığım kısmın hizasına gelene kadar burayı bir ilmeklerle bu şekilde götüreceğim. O hizaya geldikten sonra nasıl yukarı çıkacağımızı göstereceğim size. Aslında çok basit. Bu ilmeklerin yönü ve rafyayı tutuşumuzla alakalı birazcık. Şimdi yukarı çıkarken yapmamız gereken şu. Aynı şekilde ipimizi normal ilmeğimizi atıyoruz, düğümümüzü atıyoruz. Ama rafyayı yana doğru değil birazcık üste doğru tutacağız. Çünkü hani dik bir şekilde yukarı çıkarmamız gerekiyor. Bu şekilde tuttuktan sonra ilmeği her zaman ne diyordum? Yana doğru yapıyoruz diyordum. Burada ilmeğin tam yukarı bakması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ipi çektim ve kendime doğru getirdim. Yukarı bakması için yana değil yukarı doğru çektim. Aynı şekilde birkaç sıra, yani iki sıra yeterli bence. İki sırayı bu şekilde yaparsanız sepetiniz yukarı doğru çıkmaya başlar. Gördüğünüz gibi ipi geçirdim, çektim. İlmeği yanda bırakmıyorum, yukarı doğru alıyorum. Rafyamı da biraz daha önde tutuyorum, yani üst kısmında tutuyorum. Bu şekilde burası yukarı doğru çıkmaya başlayacak.
Gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkmış. Bayağı kat çıkmışız oraya. İlk sıramızda gayet net de gözüküyor. Dediğim gibi yaparsanız hiçbir sorun olmadan iki sıra örerseniz çok güzel bir şekilde sepetiniz olur. Şimdi gördüğünüz gibi yana doğru açmaya başlamışım burada. Gayet net belli oluyor bu sıralarda. Şu kısımdan itibaren artık ilmekleri tam dik değil, hafif yana meyilli bir şekilde yapıyorum. Yan tarafına doğru iterek yapacağım ilmekleri. O yüzden rafyamı da birazcık yana doğru tutacağım ki açılsın. Hemen gösteriyorum. Bu arada rafyayı birazcık kalınlaştırabilirsiniz. Ben kalınlaştırdım burada. Hemen ilmekten geçireceğim ve ilmeği yukarı doğru değil, dediğim gibi yana doğru yapacağım. Bu şekilde yaparsanız eğer unutmazsanız yaparken, ben bazen şaşırıp gidiyorum çünkü. Sepetiniz gayet güzel, net bir şekilde belli olacak hepsi. Gördüğünüz gibi yana attım ilmeği. Artık sepetim bitti ve rafyayı kesip bunu bitirip kullanabilirim. Bitirirken ilmekleri birkaç ilmek atıyorum. Yani rafyayı iyice sıkıştırıyorum aslında. Arkaya doğru veriyorum rafyayı bu arada. İyice sıkışması için, yerine oturması için. Oraya birkaç ilmek atacağım. O ilmeklerden sonra ipimi arkadan yürüteceğim. Yürütüp bağlayabilirsiniz. Ya da ilmek yerine ilmeğin içinden birkaç kez dolaştırıp iyice sıkarak böyle oraya sabitleyebilirsiniz. Daha sonra rafyayı tamamen oradan kestiğiniz zaman hiçbir şekilde zaten gözükmüyor. Sadece o bitiriş yeri birazcık belli oluyor. Bir çıkıntısı oluyor. Ama da o kadar da kötü durmuyor bence. Evet, gördüğünüz gibi direkt modelin dibinden bitirmişim bu arada. <laughs>
Evet, sonunda bitirdim. Bayağı <laughs> 4-5 gündür ben bununla uğraşıyorum. Şu bozduğum tarafları düzeltmeye çalıştım. Ama bilmiyorum, hiç bu kadar düzeldi. Yani bu çok uzun sürüyor. O yüzden ben genelde bu tekniği tercih etmiyordum. Ama hani göstereyim, <laughs> bilinsin amacıyla çekeyim dedim. Hani başladım yapmaya ama bitmiyor yani, bitmiyor. Mesela bunu daha böyle büyütmek istiyordum. Ama zaman kalmadı. Yani neredeyse 4 ya da 5 gün oldu. Bitmediği için de artık sıkıldım ve olduğu kadar dedim, bu şekilde bıraktım. Bunu duvara asacağım sanırım, diğerlerinin yanına. Ama bunun biraz daha şöyle büyüğünü yapıp böyle saksı gibi kullanmayı da düşünüyorum aslında. Benden bu kadar diyorum. <laughs> Ben bu kadar yapabildim. Gerçekten sabır işi. Hani sabırlı bir insansanız ya da evde canınız sıkılıyorsa, boş boş oturmak istemiyorsanız oturun yapın diyorum. Benim o kadar çok boş vaktim olmadığı için hani bu kadar yapabildim. Daha fazla ilerletemedim. Çünkü yapmam gereken başka şeyler de var. Onlarla ilgilenmem gerekiyor. Atölyedir falan, resimler derken zaman kalmıyor. Ancak bu kadar oldu. Tabii dediğim gibi siz böyle kenara doğru büyütebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Oradan cevaplamaya çalışacağım gördüklerimi. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Size bunu yaparken de kolaylıklar <laughs> diliyorum.